Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Biz de sizler için sektörlerimizi mercek altına alıyoruz. Bugün sizlere Sakarya merkezden sektörün en iyisi Peynirci Baba'dayız. Yanımızda firmamızın yetkilisi beyefendi Fatih Tok bulunmakta. Bakalım kendisi bize bu özel noktadan ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Fatih Bey merhaba.
Merhaba, merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Hoş geldiniz öncelikle.
Sağ olun, hoş bulduk. Bizi burada konuk ettiğiniz için ben şahsınıza teşekkür ediyorum.
Ne demek, şeref duyuyoruz.
Şimdi Fatih Bey, siz Peynirci Baba'nın 71 tane şubesinin 3 tanesinin yetkilisiniz.
Evet, doğrudur.
Şimdi buradaki çalışmalardan biraz bahsedeceğiz. Sizi bir tanıyalım.
Tabii.
Sektöre nasıl giriş yaptınız? Bu şubeler ne zaman hayata geçti?
Tabii. Öncelikle firmayı tanıtarak başlayayım. Firma 1996 yılında Gebze'de ilk mağazasını açarak başlıyor. Bir aile şirketi firmamız.
Evet.
Yöresel kahvaltılık ürünlerini müşteriyle buluşturmak kaydıyla başlamıştır.
Evet.
En kaliteli ürünleri kendi yerinden doğal olarak müşterimize ulaştırma konusunda gayet başarılı firma. Gebze'de kurulmasından sonra çevre ilçelere yayıldı. Çok büyük tevazu gördü. Müşteriler arasında çok büyük beğeni sağladı. Ve yaklaşık 30 yıla yakın bir şekilde ülkemize hizmet etmekte.
Evet.
İstanbul bölgesinde, Bursa bölgesinde ve Adapazarı, Zonguldak, Bartın bölgelerinde açılmakta. Biz de Sakarya'ya 2013 yılında açıldık. Biz de kısa sürede müşterimiz tarafından yoğun ilgi gördük. Bunun sebebini diyorum ki kendi ürettiğimiz doğal ürünler ve yöresinden, bölgesinden gelen doğal ürünleri müşterimize en uygun fiyata, kaliteli bir şekilde, en hijyenik bir şekilde sunmakla meydana geldi.
Evet. Evet. Şubeler nerede? Biri burası şu anda. Hemen Gar'ın yanındayız Sakarya'da.
Şu an Adapazarı Gar Meydanı'nın karşısında bizim bulunduğumuz bir şey.
Evet.
Diğer Adapazarı bölgesinde Sapanca'da var ve Erenler Şubesi'nde olmak üzere 3 tane şu an şubemiz var.
3 tane şubenin yetkilisiniz siz.
Ben sorumlusu benim altımda.
Peki şimdi bu ürün gamını, çeşitliliği yani Peynirci Baba nasıl belirliyor? Her ilden bir şey mi seçip getiriyor?
Şimdi tabii bunun altında, arkasında büyük bir ekip var.
Bir Ar-Ge ekibi var tabii, güçlü bir ekip var.
Büyük bir, müthiş bir ekip var, müthiş bir altyapı var. Yöresellerinde zaten bir tecrübeyle gelen var. İşte Erzurum bölgesi, işte Van bölgesi, ondan sonra Malatya olsun, bu Bolu'dan tutun, işte bu her taraftan bir geçmiş var.
Malatya olsun, Amasya'sı var, Bolu'dan, evet. Her coğrafyadan değil mi?
Her coğrafyadan zaten yavaş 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 bir geçmişten gelen bir tecrübe var.
Evet.
Bunun yanında kendi üretim yerlerimiz var. Sırf işte kaliteyi bozmamak adına Çanakkale'de firmamızın peynir üretim yerleri var. İşte sırf oranın Ezine'nin otlarını yesin hayvanlar da oranın sütünün lezzetini alsın diye Çanakkale'de üretim yerimiz var.
Evet.
Yine Gemlik'te zeytin fabrikamız var. Zeytinyağımız yine oradan Gemlik'ten bahçelerimizden toplanan zeytinler ve zeytinyağı.
Evet. Reçellerimiz geliyor.
Reçellerimizi yine Bolu tarafından kendimiz üretiyoruz.
Oradan.
Tereyağımız yine Kartepe'de bizler yapıyoruz. Trabzon tereyağımız çok güzeldir. Müşterimiz müthiş bir rağbet gösteriyor. Çok memnunuz bundan.
Evet.
İnşallah bunu öncelikle koruyabilmek, sonra da ileriye taşımak en büyük hedeflerimiz.
Neler düşünüyorsunuz? Hedeflerinizde, planlarınızda biraz büyüme ile ilgili insanların size ulaşamadığı noktalar var tabii şimdi. Olabiliyor bu.
Mutlaka mutlaka taleplerimiz geliyor. Biz de bunlara ulaşmak adına gidiyoruz, yerlerimize bakıyoruz. Tabii biz markamızın bilinirliği açısından güzel etkili yerlere açmak istiyoruz.
Evet.
Bunun yanında işte daha çok nerede hizmet sunabiliriz? Bunun için çalışmalarımız devam ediyor.
Bir Ar-Ge çalışmanız var. Devam ediyor anladığım kadarıyla.
Mutlaka mutlaka yerler bakılıyor. Adapazarı'nda çok büyük talep var. Bu taleplere yetişmek istiyoruz. İşte daha Serdivan bölgesi olsun, Arifiye bölgesi olsun, Geyve tarafları olsun, bu bölgeleri ve çarşı içinde yine birkaç şube hedeflerimizin altında.
Evet. Peki şimdi bu başarılı tabii çalışmanın arkasında bir de başarılı bir ekip gerekiyor. Kaç uzman kadroyla çalışıyorsunuz? Ar-Ge ekipleriniz, gıda teknikerleriniz neler var bünyenizde?
Şimdi bir görünen bir ekibimiz var. Sahne dediğimiz bu ön tarafta görünen ekibimiz var. Bir de arkadan mal tedariğinden tutup da ürün toplamaya kadar geniş bir ekibe şeyiz.
Evet.
Ama biz burada Adapazarı bölgesinden 21 personel arkadaşımıza, uzman kadromuza devam ediyoruz.
Evet.
İşte bu mağazada 8 personelimiz var. İdari kadromuz var aynı zamanda. Sapanca bölgemizde yine 6 personelimiz, idari kadromuz var orada. Tabii bunun haricinde merkez depomuz var, ürün tedarikimiz var, gıda mühendislerimiz var.
Evet, depolarınız, araçlarınız, gıda mühendisleriniz,
Tabii. O birebir sevkiyatı kendimiz yapıyoruz. Yani aynen soğuk zinciri korumak adına kendi depomuzdan kendimiz alıp buraya direkt mağazanın içine kadar kendimiz yapıyoruz.
soğuk zinciri korumak adına değil mi? Peki hijyen kuralları önemli. İşte hemen gıda mühendislerimiz dedik.
Hı-hı.
Nasıl geçiyor aşamalar?
Mutlaka sürekli bir eğitim anlayışıyla devam ediyoruz. Peynirci Baba Adapazarı olarak. Öncelikle iç eğitimlerimiz, işte devletin verdiği hijyen eğitimleri ve yine kendi merkezimizin sağladığı geliştirme, hijyen açısından hem ürünü koruma, kollama ve sunum açısından devamlı yenilenen bir eğitim anlayışı içerisindeyiz.
Evet. Evet, evet.
Ve bu önemli, hijyen çok önemli.
Bir de tabii denetimler de önemli. Hani devletin mutlaka yaptığı, Tarım Bakanlığı'nın yaptığı denetimler var ama sizin de bu da önemli.
Mutlaka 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 denetleniyoruz. Çok da hoşumuza gidiyor bu denetimler. Mutlaka biz denetlenmeyi çok istiyoruz. Denetleyen gelen arkadaşa mutlaka yardımcı oluyoruz. İşte numuneler alınıyor. Hemen akabinde numuneler, o gelen tetkikleri saklıyoruz.
Evet.
Müşterimize sunuyoruz. Yine keza biz TÜBİTAK'a yaptırıyoruz. İşte zeytinlerin boyası var mı yok mu? Bizim kendimiz yaptırdığımız denetimler var yine. Dediğim gibi gıda mühendislerimizin açısından kendi işimizde yaptığımız denetimler var. Bu şekilde yani şöyle diyoruz. Biz çocuğumuza yedirmeyeceğimiz şeyleri satmak istemiyoruz diyoruz.
İyileri satmak istemiyorsunuz.
Yani.
Bir de tabii burada şimdi dikkatimi çekti. Çeşitli Yazılarınız var. Sağlığınız için eliniz ile değil gözünüz ile seçin demişsiniz.
Mutlaka. Mutlaka, mutlaka.
Önemli bir şey aslında bu da.
Mutlaka eldiven arkadaşlarımızın işte tek kullanımlık eldivenler kullanmaya gayret ediyoruz.
Evet.
İşte önlüğümüzün mutlaka temiz olmasına gayret ediyoruz.
Temiz olması lazım.
He.
Yani buradaki kurallar da önemli.
Mutlaka tek kullanımlık kaşıklarla tadına baktırmak, müşterimiz çok tadına bakmak istiyor. Mesela bizimki açık ürünlerimiz oluyor.
Tabii biraz evet denet yani şöyle bir denemek için değil mi?
He.
Damak tadına uyan ürünü almak istiyor konuk.
Mutlaka he. Tek kullanımlık eldivenlerle, tek kullanımlık kaşıklarla tadına baktırıyoruz. Müşteri zaten ürünümüzü güveniyoruz, ürünümüzü biliyoruz.
Evet, evet.
Yeter ki tadına baksın. Gerisi zaten müşterinin tercihine bağlı.
Evet, gayet güzel. Şimdi öncelikle keyifli bir sohbetti. Vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Son olarak da şöyle ekranlara başında bizi izleyen değerli izleyicilerimize bugüne dek Peynirci Baba'nın hizmetlerinden faydalanmış Sakarya halkına bir teşekkürünüzü ve son sözlerinizi alalım.
Öncelikle bizlere gösterdiği bu Adapazarı halkının yoğun ilgisinden dolayı müthiş teşekkür ediyoruz. Layık olmaya çalışıyoruz. Yine en kaliteli ürünleri yerinden doğal olarak en uygun fiyata sizlere sunmak istiyoruz. Önce çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum. İnşallah devamı gelecek inşallah hizmetlerimizin.
Devamında gelecek. Yavaş yavaş şubelerimiz açılacak.
İnşallah. İnşallah. İnşallah.
Büyüyeceğiz.
Rabbimiz izin verecek.
Başarılarınız daim olsun.
İnşallah. Teşekkür ediyorum.
Ekibinize de teşekkür ediyoruz. Onlar da buradan mücadele ediyorlar.
Bizler teşekkür ediyoruz. Buralara kadar geldiniz. Bizleri tanıtma fırsatı. Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Ayağınıza sağlık.
İnşallah Peynirci Baba'nın farklı bir şubesine tekrar sizinle buluşmak dileğiyle.
İnşallah, inşallah hep beraber inşallah diğer Sapanca şubemizde de gideriz.
İnşallah.
Erenler şubemizde de gideriz. Yeni açılan şubelerde bekleriz inşallah.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
İyi günler dilerim.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, yayınımızın başında aktardığım gibi bugün sizlere Sakarya Adapazarı merkezden sektörün en iyisi Peynirci Baba'dan firmamızın yetkilisi Beyefendi Fatih Tok'tan aktaracaklarımız bu kadar diyor. Sözü merkez stüdyodan aktarıyoruz. Hoşçakalın.